Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Fortnite Battle Royale üçüncü sezon geldi. Hemen girelim bakalım, animasyonu izleyelim. Şimdi büyük ihtimal animasyon çıkacak karşımıza. Bu bölümde arkadaşlar, bayağıdır yoktum bu arada. Bu bölümde savaş biletini alacağız. Savaş biletine bakacağız. Evet, animasyon geldi. Bakalım. Nasıl bir animasyon ya? Bakalım, izliyoruz. Acaba beyaz mı yoksa karanlık takımı mı kazandı? Bunu bakalım öğreneceğiz. Evet, şu an gidiyor. Evet, geçti. Ha. Yalnız animasyonu güzel yapmışlar. Bakalım. E şu an haritayı gezdiriyor galiba. Evet. Aa. Evet arkadaşlar, bayağı iyi. Üçüncü sezon. Savaş bileti. Savaş biletini geçelim.
Dalgalar diyarına hoş geldin.
Oo.
Tamamen sana ait burada yahına.
<laughs> Çok güzel.
Açabilecek ve savaş biletini alarak bu muhteşem
Neyse, geçelim arkadaşlar. Bakalım. E S C diyelim. Evet arkadaşlar, şu an lobi değişmemiş. Bakın gördüğünüz gibi görevler biraz şey değişmiş. Savaş bileti yeri değişmiş. Yalnız karakterler güzelmiş. Savaş biletine buradan giriyoruz galiba, evet. Evet arkadaşlar, savaş biletine bir bakalım. Şimdi birinci karakter bu. Bence iyi. İkinci karakter iyi. Bakalım, burada yine ücretsiz dans var. Kazma var. Yani burada şey var. Şemsiye. Burada e, <laughs> geçenki karakterin e, şeyi var. Burada kazmalar var yine. Danslar var. Bakalım bu ne? Yani saçma. Burada bir tane karakter var. Bu yani kullanmam ama güzel. Bu yani güzel, idare eder. Yalnız bu ne ya? Bu planör mü? Planör galiba arkadaşlar. Güzelmiş bu. Bakalım, bu da kazma. Hemen geçelim. Bu ne? Oha! Robotik böyle tehlikeliye benzer bir şey. Bayağı iyi yalnız. Bakalım, burada bir tane dans var. Ve papeller filan var. Oraları geçiyorum. Burada bakalım planör var arkadaşlar.
Burada dansı izleyelim. Evet. Yani güzel biraz. Şuna bakalım. Ya ben ikili kazmaları pek sevmiyorum. O yüzden geçiyorum bunu ama yani çirkin bana göre. Aynı tarzlar çünkü. Bakalım buna. Bu da robotik. Evet. Bu da robotik. Buna bakalım. Oo, meteor minik ay. Çok güzel. <laughs> Çok ay ne kadar tatlı. Güzel yapmışlar. Yine burada bir karakterimiz var. Oo, karakter güzelmiş. Harbiden. Oo, karakter çok güzel. Bayağı güzel arkadaşlar. Bakalım bu ne? Oo. O planör mis gibi. Bak bunu kesin kullanırım. Bu çok güzelmiş. Bu ne? Oo arkadaşlar çok güzel. Bu da güzelmiş. Bakalım. Burada yine müzik var. Ve papeller filan. Şimdi bu neymiş? Dans yine. Ha, gök gürüldüyor. Bakalım yine burada ikili kazma var. Diğerlerin ya diğerlerine benzediği için ben sevmiyorum. Bir de küçükler. O yüzden sevmiyorum. Oha. <laughs> Nasıl açıldı ya o? Bakın arkadaşlar. <laughs> Her yerden açılıyor. Neyse güzelmiş bu. Ve yüzüncü karaktere geldik arkadaşlar ve yine ikinci sezonun şeyinin kadın karakteri. Ne benzer bir şey yapmışlar bakalım. Altının hali güzelmiş bu arada. İki tane karakter var. Evet. Bu ne? Oha. Güzelmiş. Drift'e benziyor arkadaşlar. Drift'e benziyor. Şimdi arkadaşlar. Bu arada savaş bileti biraz güzel, biraz değil. Ya şu aile, Satürn'lü, göktaşı filan bunlar güzel. Bakalım şimdi arkadaşlar savaş biletini şöyle dönelim. Savaş biletini alıyorum arkadaşlar. Evet şu an aldım arkadaşlar. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım birinci aşamaya ulaştık. İki tane karakter geldi. Başka bir şey gelmedi. Hemen E S C'ye basalım. Yalnız şu karakteri çok sevdim ya. Bayağı sevdim. Neyse geçelim. Dolabımdan şu karakterleri giymek istiyorum. Acaba bunu mu giysem? Yoksa şu erkek olanını mı giysem bakalım. Ya bence erkek olanını yok ya, kadını giyeyim. Kadın güzel biraz. Nerede o? Burada. Evet başka bir şey kazanmadık zaten. Çanta takmayalım. Buradan bunu takalım. Neyi takalım?
Buradan arkadaşlar şemsiye takmak istiyorum. Bu sezonun şemsiyesini de alırsam güzel olur. Şimdi tamam, geçiyorum arkadaşlar oynamaya. Savaş bileti yalnız güzeldi harbiden. Yalnız burası da bu şey de güzelmiş. Harita görevleri filan. Oo, neyse. Görelim, maça girdiğimizde görelim haritayı. Harita bayağı iyi olmuştur diye düşünüyorum. Bakalım. Yeni gelen yerlere atlayacağım. Yani öyle daha iyi olur. Ve arkadaşlar savaş biletindeki, yine söylüyorum, savaş bileti güzel. Sonuncu yüzüncü karakter güzel, Drift'e benziyor. Ya bir de bu kafası fanuslu olanı karakteri çok sevdim. Harbiden güzel, onu ben kullanırım. Bir de dans var bir tane. Planör var. Meteor göktaşı planörü. O da çok güzel. Bir de dans var. O Ay, Satürn filan. Onlar baya baya iyi. Bu arada arkadaşlar on üçüncü sezon harbiden baya baya on üçüncü sezona geldik ya. <laughs> Baya bir, ben ikinci sezondan beri oynuyorum. İkinci sezon daha iyiydi. Biraz bozdular oyunu ama yine de olsun. Zaten bayağıdır oynamıyorum. Kötü oynayabilirim. Artık sıkıldım. Ne bileyim G T A beş falan oynuyorum. E şu kara deliği merak ettim. Kara delik değil ama ya bu böyle hortum gibi. Neydi onun adı? Hortumdu galiba. Bu arada arkadaşlar ben de ay fotoğrafları falan çekiyorum. O yüzden sevdim savaş biletini. Bakalım şuradan kitimizi alalım. Bu kara deliğe bir gidelim arkadaşlar yavaştan. Merak ettim çünkü. Kumlu kıyılar. Aa, geçen sezonda vardı bu, baya baya değişmiş. Bakalım şuradan hemen zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. O yere salla. on dört bin T P geldi. Bu ne? Oha. Değişmiş baya ya. <laughs> Bu pompalı mı arkadaşlar? Baya baya değişmiş yalnız. Sürelim şunu. Evet, sürelim. Ve şu hortuma gidelim bir ya. Çok çok merak ettim. Bakalım, bayağı merak ettim. Buradan sonrasını ineceğim arkadaşlar. Evet bakalım içine çekiyor mu ya da ne bileyim öldürüyor mu filan. Merak ettim ya. Bakalım içi boş bu arada. Evet şu an ne yapıyor? Oo arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an baya baya beni uçurdu. Buraya gelince uçuruluyoruz. Baya iyiymiş ya. Bak iyi düşünülmüş. Yalnız bottan ev. <laughs> Mükemmel. otuz kişi kaldı bu arada.
Harbiden güzel yapmışlar ya haritayı. Yani değiştirmişler bazı yerleri. Baya baya değiştirmişler. Geçen sezon çok az değiştirmişlerdi. Bakalım, yalnız karakter biraz güzel. Yani hoşuma gitti. Oo arkadaşlar, köpek balığı var. Abi öldürüyor mu acaba ya? Abi köpek balığı var. Arkadaşlar galiba öldürüyor bu bizi. Ha, geliyor geliyor geliyor. Ay çok korktum. <laughs> Aa. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şu an bayağı öldürüyor beni. Oha. Arkadaşlar yalnız bayağı korktum. Ya oyun ama nedense bayağı korktum. Yalnız bu da iyi olmuş ama. Ve arkadaşlar e, bu üçüncü sezon böyleydi. Daha çekemeyeceğim. Yani belki de çekerim, bilmiyorum. Çünkü bir yere gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu kadarlık olsun. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an on kişi kaldı. Bakalım. Bu arada her an videoyu kapatabilirim çünkü bir yere gideceğim arkadaşlar. Bisiklet almaya gideceğim. Evet. Evet şu an alan geldi. Büyük ihtimalle öleceğim ya. Hayır abi ya. Ulan on kişi kaldı. sekiz kişi kaldı. Bakalım. Win almaya çalışacağım. Alabildiğim kadar da şu mermilerle, şu silahlarla alamam zaten. Bakalım bir yerlerden kazanırsak. Şunu açmam gerekiyor. Evet, hiçbir şey çıkmadı ama hızlandırma çıktı. Güzel. Güzel güzel gidiyorum. Hoppa. Evet, alanı geride bıraktım. Aa arkadaşlar, aşağı denize inmiş. Yine bir kasaba var. Sessiz sinema. Evet. Oha ya, çok güzel yapmışlar. Harbiden güzel yapmışlar ya. Su basmış adayı. Öyle bir konsept. Bayağı ama güzel olmuş. <clears throat> Şu an yedi kişi kaldı arkadaşlar. Şu an bakalım kazanabilecek miyiz? Her an videoyu sonlandırabilirim. Çünkü bisiklet almaya gideceğim dediğim gibi. Evet arkadaşlar, burası da su olmuş biraz. İyi buraya gelmemiş. Evet şuradan gelmemiş. Çok az çok az gelmiş. Şöyle mermimizi de dolduralım. Şuradan arkadaşlar bakalım savaşıyorlar. altı kişi kaldı. Of, orada çok güzel bir item var. Evet. Çılgın çiftlik değişmemiş galiba sanırsam.
Evet, ben buraya zorunlu gideceğim. Alan çünkü şey yapıyor. Bakalım arkadaşlar, zaten ben, evet, adam gitti. Evet. Evet arkadaşlar, adam şu an geldi. Evet, sıralamam altıncı oldum arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.